Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda e, sizlere öncelikle kötü bir haberden bahsedeceğim. Ondan sonra da eş attığım bir çiftim var, onları göstereceğim. E, biliyorsunuz benim burada e, lutino bir takımım vardı. Hatırlayanlar için e, şöyle şu dişinin yanında görüyorsun, dişi biraz yeşilimsi arkadaşlar. Erkeğimiz tam lutino. E, D F yalnız siyah göz. E, bu kuşumuzun yanında kapak fotoğrafından da görürsünüz. Çok güzel bir yine D F lutino jumbomuz vardı arkadaşlar. Maalesef onu kaybettik. Ee, onu kaybettiğimiz için de en yakın renk tonunu bu dişi olduğu için bu dişiyle bir eşleme yapmamız gerekti. Çünkü sarı yavrular almak istiyorum. Lutino bakacağız arkadaşlar, deneyeceğiz. Hani bunlardan gelen yavrular da illaki lutino kanatta taşıyacaktır. Ee, ilk seferde lutino alamasak bile bundan gelen yavrularla ileride çalışma imkanımız olacak arkadaşlar, onu belirteyim. Ee, ama ben isterim ki bir tane kırmızı göz lutino dişi bulsam alır eş atarım, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Ee, bakıp göreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya gelelim. Yeni eşleme yaptığım bir Japones takımım var. Şöyle göstereyim. Dişi de hemen yuvaya girdi. Ha. Önceden takımdı zaten bunlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Hani önceki videoları izleyen varsa. Şöyle erkeğimiz var bir tane mavi parçalı arkadaşlar. Güzel bir erkek. Daha kafese de tam alışamadı aslında. Şöyle göstereyim. Yanında da çok güzel bir tane dişimiz mevcut arkadaşlar. Şu şekilde onu da böyle sizlere göstermiş olayım. Gayet güzel ve kibar bir dişi arkadaşlar. Tünek sallanıyor. Tüneyi ayarlayacağım birazdan. O aklımda yani arkadaşlar, haberiniz olsun. Tüneyi birazdan ayarlayacağım. Böyle güzel bir çiftimiz var arkadaşlar. Bunlar daha önceden eşti. Vasıfları da gayet kibar ve güzel. Bunların da eş olmasını bekliyorum. Hatta dur şunu şuradan bir sökeyim şimdilik. Bu alttaki sallanmıyor çünkü. O, aynen alttaki o kadar sallanmıyor bunun kadar. O yüzden bunu buraya almamız daha iyi olabilir. Arkadaşlar şöyle bunu buraya takalım. Şöyle biraz da çekelim. Bir saniye. Ha. Şu şekilde. Ha. Evet, tüneğimizi sağlamlaştırdık. Çünkü alttaki tünek çok sallanmıyor gördüğünüz gibi. Onlar idare edebilirler ama bunların idare etmesi biraz zor olacak. Çünkü bunlardan yavru yumurta bekliyorum. Sıkıntı olabilirdi bizim için. O yüzden böyle bir şey yaptım. Böyle daha güzel oldu. Ee, dişimiz bir buçuk yaşında arkadaşlar. Erkeğimiz de hemen hemen iki yaşlarına yakın. Güzel e, kuşlar, bakalım hayırlısı. Yavru alabilirsek ne güzel. Onun dışında altı numaradaki kuşlarımız hala yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Gayet güzel yeşil bir erkek ve yanında mavi sarı yüz bir dişimiz mevcut. Onun dışında arkadaşlar e, salmada şöyle bir kuşlarım var, onu göstereyim. Bir tane erkeğimiz var arkadaşlar, yeşil pakla tarzı. Bir tane de Teksas'ımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel bir Teksas. Ee, buradan bakınca dişi gibi duruyor arkadaşlar. yüzde doksan da dişi olacak bu kuş. Bakalım. Göreceğiz. Zaman bize gösterecek bunun dişi veya erkek olduğunu. Bu arada buraya kadar videoyu izleyenlerden rica ediyorum arkadaşlar. Bir beğeni atarsanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Ee, onun dışında bu alt salmada da bir tane Japones beyaz yüz tek tepe, pardon çift tepe, e, tek kanat gibi. Diğer kanadının birinde e, fırfırı az arkadaşlar, onu söyleyeyim. Diğer kardeşlerinin fırfırı çok iyiydi ama bununki biraz az, onu belirteyim arkadaşlar. Onun dışında yumurtaya yatan hangi kuşlarımız var? Hani şöyle sizlere göstereyim. Burada e, tepelimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşi de böyle tepeli güzel bir kuş. Bunlar eş. Bunlar çalışılacak kuşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. beş tane yumurta var arkadaşlar. Bir tanesi ölen lutino dişimizin yumurtasıydı. İlk yumurtayı yaptı. İkinci yumurtayı maalesef dünyaya getiremedi arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız oldu orada. Ben de bunların altına kaydırdım. Artık yavru alabilirsek ne güzel, alamazsak da can sağlığı olsun arkadaşlar. Bu on sekiz numaradaki kuşlarımda hala e, bir şey yok ama dişi sürekli yuvaya giriyor. Zaten erkek de tüydeydi anca arkadaşlar. Hani biraz daha bekleyeceğim bunları. Önümüzdeki ayın sonuna kadar bekleyeceğim. Eş alamazsak farklı bir erkekle deneme yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, yirmi numaradaki kuşlarım sürekli yuvada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar sürekli yuvada. Her dakika yuvada yani, ama henüz bir yumurta yok. Dişinin de kuyruğunda bir şey yok. Hatta bakın tekrar girdiler yuvaya. Tekrar. Bunlar yakında yumurta yavru bekliyorum bunlardan. Bakalım hayırlısı. Buradaki kuşlarım arkadaşlar, e, platinin eşini değiştirdik. Böyle bir eşleme yaptık arkadaşlar. Bunları da biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Hiç ayırmayı düşünmüyorum. Buradaki erkeğim için de şöyle bir şey söyleyeyim. Daha vasıflı bir dişi geçerse elime onunla eş atacağım. Çünkü dişi tüye giriyor. Şu an için daha vasıflı bir erkek de, pardon dişi de yok elimde. Olursa arkadaşlar onunla deneme yapacağız. Bakalım. Sabırla bekliyoruz. Buradaki kuşlarım da yumurtaya yatıyor. altı tane yumurtaları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç altı tane kuşlarımızı da şöyle sizlere göstereyim. Şunu şöyle alalım bir dakika.
Şöyle kuşlarımızı da göstereyim arkadaşlar. Erkek ve dişimiz. Dişimizden daha önce yavru aldık ama erkeklerini almadık. Nasipse alacağız. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Onun dışında söylemem gereken e, çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Buradaki kuşlarımız anlaşıyor. Onlardan yana sıkıntımız yok. Japon eserimizi izleyelim sizlerle birkaç dakika arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Şöyle biraz izleyelim arkadaşlar. Erkek kuru yapıyor ama bakalım. Şöyle. Evet, yani onlar da şu an birbirine çok kuru yapmıyor. Çünkü erkeği daha önceden atmam gerekiyordu kafesi. Ama ben ikisini de aynı anda attım. Biraz alışma süreçleri lazım arkadaşlar onların da. Onlar da sabırla bekleyeceğiz. Dediğim gibi onun dışında ekstra bir şey yok. Şu an bana bir, iki, üç, üç tane garanti dişi muhabbet kuşu lazım arkadaşlar. Onların da araştırmasını yapıyorum. Hani bulabilir miyiz, bulamaz mıyız diye bakıyorum. Bulduğum anda üretimhaneye getireceğiz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.